Süleyman kara bıyıklı bir işçidir. Ve bu kara bıyıklı Süleyman'ın hikayesidir. İş bulduğu günlerde evine dik dönmekte ve götürdüğü ekmeği yemeklidir karısı Neriman ve oğlu Cevahir ile birlikte. Ne kadar zalim etse de rüzgar, ne kadar belini bükse de ekmek parası, aslan gibi bir adamdır işçi Süleyman. Çünkü onun Cevahir'i vardır. Çünkü Cevahir 6 yaşındadır. Çünkü gözleri çakmak çakmaktır. Çünkü Süleyman'a bir başka bakmaktadır. Bir pazar sabahı tutar babası Süleyman Cevahir'in elinden ve yanında kader yoldaşı karısı Neriman. Çıkarlar gezmeye İstanbul'u inadına. Bir yol düşünür Süleyman. Ulan bu bahtı kapalı kentte yürümek de parayla değildir elbette. Üstelik Neriman'a hanidir istediği o naylon terlikle canından özgü Cevahir'ine bir gazozla bir simidi alabilecek kadar para da vardır cepte. Yürürler İstanbul şehrinin kalbine. Önce Neriman'ın naylon terliği alınır bir seyyardan. Sonra da beğenirler simidin en hasosunu umutları Cevahir'e. Anlatır işçi baba Süleyman, İş ararken adım adım arşınladığı sokakları. Bak Cevahir, işte şu yeni cami. Hem cami hem güvercinlerin bakması nasılsa bedavadır. Bak Cevahir, şu dumanı tütenler vapur, şu çığlık çığlığa alıp yakanlar martılardır. Hem vapurun dumanı hem vapurun düdüğü de bedavadır. Bak Cevahir, şu uzakta görünen de köprüdür. Geçmesi değilse de onun da bakması bedavadır. O pazar günü kara bıyıklı işçi Süleyman, karısı can yoldaşı Neriman ve gözleri çakmak çakmak olan oğulları Cevahir gezerler İstanbul şehrini bedavadan. Ve birden mumun alevi söner, İstanbul'un yalanı biter. Nasıl olur bilinmez, takılır küçük Cevahir'in gözü bir oyuncakçı vitrininde pırıl pırıl yanan kırmızı oyuncak arabaya. Döner kara bıyıklı dağ gibi babası Süleyman'a. Bana şu kırmızı arabayı alsana baba. Alsana be Süleyman, canına can parçana. Bir oyuncak araba alamayacaksan eğer, yuh olsun sana. Nasıl olsa babası onu çok sevmektedir. İşin belası, küçük Cevahir bunu bal gibi bilmektedir.
Bir vitrindeki kırmızı arabaya bakar Süleyman, bir de karısı Neriman'a. Sonra takılır gözleri Cevahir'in gözlerindeki umuda, inadına. Ulan alt tarafı bir oyuncak araba. Dünya yansa yorganın yok içinde Süleyman. Alem çökse üstüne, hayfın çok Süleyman. Bakarsın cepteki son gazoz parasını. Cevahir'in o kocaman umuduna yakışır şu kırmızı araba. Bırakır karısı Neriman'la Cevahir'i dışarıda. Girer iflah etmez bir umutla dükkana. Sorar kara bıyıklı dağ gibi Süleyman. Usta, şu vitrindeki nazlı gelin, şu zalimin ışıltısı, şu bahtımın kara yıldızı, şu İstanbul ağrısı, şu Cevahir'in çakmak çakmak gözleri, şu kırmızı araba kaç para? Bir Süleyman'a bakar adam, bir arabaya. Çok para der hemşerim, yani çok para. Süleyman cebinden bir gazoz parası, yıkılmış bir dağ artığı, bir tufan sonrası perişanlığı. Döner kapıyı çıkmak için dışarı. Oğlu Cevahir, kırmızı arabayla gelecek babasını beklemektedir. Nasıl olsa babası oradan o kırmızı arabayla çıkacaktır. Nasıl olsa kara bıyıklı dağ gibi işçi Süleyman babasıdır. Yani Cevahir'in gözünde o dünyanın en güçlü, dünyanın en zengin, dünyanın en büyük adamıdır. Ama Süleyman eli boş çıkar dükkandan. Sorar Cevahir, hani baba, hani kırmızı araba? Sorar hesabını bulutlarda. Nasıl desin Süleyman, ben onu sana alamadım. Nasıl desin adam yüreği? Benim ona param yetmedi diye. Başlar ağlamaya Cevahir, başlar bulutlar ağlamaya. Yanar yerin yedi arzı ve güvercinlerin kalbi başlar kanamaya. Ulan İstanbul yanar içine Süleyman'ın. Sorar Cevahir, hani baba, hani kırmızı araba? Martıları gösterir Süleyman. Bak ne güzel uçuyor Cevahir martılar havada. Boş ver kırmızı arabayı, baksana martılara. Bakmaz martılara Cevahir. Bakar yangın gibi arabaya. Ama bak der Süleyman, ne güzel uçuyor martılar havada. Cevahir bir çocuktur. Küçük yüreğinde yer çoktur. Takılır gözü martılara. Gözünden sel olup akan kan rengi yaşlarını siler. Evet der, ne güzel uçuyor martılar havada. Ve unutur gider Cevahir kırmızı araba.
Unutur gider, dalar gözleri martılara. Cevahir unutur unutmasına ya. Kara bıyıklı dağ gibi işçi baba Süleyman ömrü boyunca unutmaz o kırmızı arabayı. Her gece döşeğine yattığında, uyumak için gözlerini kapadığında demir lokma gibi bir kırmızı araba takılır durur kursağında bütün ömrü boyunca. İşte bu kara bıyıklı Süleyman'ın hikayesidir. Ve herkesin bir yerine bir gün bir Süleyman acısı değmiştir.